Oğlum kapı yakın. Kaçmış orası o or dikkat.
Lan long çıktı, şansa bak.
Nice. Bir clear. Bir.
Long çıktı, bomba düştü oğlum.
B B B. Um, abi senin
Elimizde bıçak varken long long çıktı.
Ananı sikim o ne?
beni sikecekler. Veya E satacağım.
Çok erkektin ya. Ben dün attım oğlum bire beş, sen de at hadi.
Atarım ki. Beni gaza getirme.
Tamam at işte. Biz de videonu kaydedelim, gururlanalım kardeşimle. Bu arada sana bir sır vereyim mi?
Ha.
Yarak atarsın.
Şimdi siktim.
<laughs>
<laughs> Ben hiç inanmıyorum biliyor musun alacağıma.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de inanmıyorum. Go.
Ama siktim.
Tamam go bir. Bir de bire beş değil bire üç, rahat ol. Alırsın. Sır vereyim mi?
Siktir bire beşti ben ben vurdum. Gelme yavaş gel yavaş gel sus.
Ha. Hayır ben vurdum. Vuramaz ki.
Ben vurdum.
Alamaz ki. Arkalı. Arkada nokta.
Abi ne? Abi.
Arkada arka.
Tamam.
<laughs> Güzel devam. <laughs> Çok iyiydi.
Abi
<laughs>
Yüzde yüz vuramayacağım. Ya.
Tamam.
İşte bu, helal. Helal be. Koy bunu direkt koy kanala. <laughs> Süperdi bu. Ha, hem taşak hem clutch. Temiz.
Aa.